Bizim kırsal ilçelerimizin nüfusu maalesef Türkiye ortalamalarının çok altında kaldı. Bizim %85 nüfusumuz neredeyse merkezde yaşarken %15'imiz geri kalan 15-16 ilçemizde yaşamakta. Bu maalesef şehrimiz için kabul edilebilir bir durum değil. Neden kabul edilebilir bir durum değil? Kayseri, Orta Anadolu'nun, İç Anadolu'nun, Türkiye'nin buğday ambarı sayılabilecek. Kayseri mera alanları çok geniş olan, <coughs> Kayseri hayvancılıkta bir dönem öncü şehirlerden olmuş bir memleket. Bu memlekette kırsal alanı ne kadar boşaltırsak biz hayvancılıkta ve tarımsal üretimde o kadar geriye gideriz. Biz bu noktada organize sanayilerin eski mantığından kısmen çıkabilir miyiz? Yani şunu demek istiyorum. Acaba biz fabrikalaşmayı bu mantıktan biraz sıyrılarak ilçelerimize yansıtabilir miyiz? İlçelerimize götürebilir miyiz? Yani bütün fabrikaları merkeze topladıktan sonra bütün ilçelerdeki nüfusu da merkeze taşımanın ötesinde acaba fabrikalarımızı kısmen ilçelere taşımanın yolunu, teşvik yöntemlerini ortaya koyup nüfuzumuzu tekrardan ilçelerimize götürebilir miyiz? Kırsalı kalkındırabilir miyiz bu sayede? Bunu düşünmeliyiz. Gelecekteki faaliyetlerimizde de ana başlığımızın bu olması gerektiği kanısındayım. Çünkü ilçelerimizin ve beldelerimizin sessiz ve sakin şekilde ortada kalması bizi üzüyor. İlçelere ve köylere ne zaman muhtaç olduk? Son deprem olayında gördük ki ilçeler ilçesiz, köysüz, ana evi olmadan hiçbirimizin sığınacak bir kapısı olmadığına şahit olduk. O sebeple biz bu nüfusu ne kadar fazla buralara